İzleyiciler, siz birlikte bir, bir güreş oyunuyla karşınızdayım. Babamla ikimiz oynayacağız. Gerçekten güzel bir oyun. Şöyle iki kişiliği seçelim. Hadi baba. Hadi bakalım başlayalım. Sen mavi ol, ben kırmızı olayım.
Ben, ben maviliyim, sen kırmızılı.
<laughs> Evet.
Tamam. Haydi bakalım.
Şöyle. Evet. Tıkla baba şuna. Niye olmadı? Dur bir saniye. Hmm. Hı, tamam. Başlıyoruz. Aa, beni yendi ya.
<laughs>
Ben kırmızıyım.
Evet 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 evet. Haydi tekme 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 tekme. Vur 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 vur.
Ha, yeneceğim.
Ne oluyor? Bak şarj bitiyor. <laughs> Telefonun şarjı bitiyor.
<laughs> Hadi bakalım.
Fır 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 fır. Sen hiç yapmıyorsun, hareket etmiyor.
Hadi. <laughs> Ediyor. Hayır. Hayır. Ah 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 ah. Ah, güzel.
Ya be. Bir bir.
Hayır, iki bir yeniyor.
Vur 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 vur.
Aa!
Haydi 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 haydi. Da vay anasını be.
Yaşasın. üç bir. Hadi. Hadi. Hayır. Hayır. <laughs> Ah, civciv ki.
<laughs>
Maalesef.
Vur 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 vur.
Hadi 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 hadi.
Ayaklarına ayaklarına.
Hadi. <laughs> Ah, olacak şey değil ya.
Ve babası Kaan yeniyor şu anda.
Allah'ım.
Kaç kaç Kaan Bey?
Allah, kaç kaç. Üç. Hayır. Ne olur ya. Olacak şey değil. Kafama bir kafama bir çiçek dikmek istiyorum. Ve yaşasın. Kaan Akbaş. Yes, yes, yes. Hadi bakalım.
Kim yendi?
dört dört eşitlik var. Ve son dakikalara yaklaşıyoruz.
Hmm.
Evet. Ve Kaan Akbaş kazanıyor.
Birinci Kaan Akbaş.
<laughs> Evet, ikincisini oynayalım istersen baba.
Aferin Kaan Akbaş'a. Tamam.
Vallahi çok titizlendim şu an.
Evet, devam. Yapıştır.
Hadi. Hadi, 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 hadi.
Yapıştır. Ding.
Allah.
Bir sıfır.
Kaan Akbaş'ı yenmem lazım.
Milli güreşçimiz Muhammed Ali.
Kaan Akbaş'ı yenmem lazım.
Aa, hadi Muhammed Ali.
Çok güzel güreşiyorum. Haydi, haydi, haydi.
Muhammed Ali hadi hadi. Hayır Muhammed Ali.
Tekme, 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 tekme.
Hayır. Hayır.
<laughs>
Aa.
Blink iki sıfır. Yeneceğim seni.
Vallahi.
Yeniyorum seni. Hadi, haydi. Yavaş, yavaş, yavaş.
Hayır. Heh. Hayır.
Kaç sıfır? Üç sıfır.
<laughs>
Evet, dünya tarihinde bir ilk. Sıfır.
Muhammed Ali şok bir yenilgi alıyor.
Sıfır.
Ha, hayır.
Evet.
Ya.
<laughs> Dört sıfır. Yavaş, titreme Kaan, titreme Kaan.
Titriyorum. Buz oldum buz. Hayır, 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 hayır beğendim.
Haydi. Bir ilk yaşanacak. Aa.
Son dakikalar artık Muhammed Ali direnmeye çalışıyor.
Kaç kaç? Dört bir.
dört birden geri mi gelecek yoksa son şanslar ve dört iki.
Allah'ım ya, <laughs> dört iki.
<laughs> Geri geliyoruz. Geri geliyoruz.
Evet Kaan şu anda
Büyük bir ring yaşanıyor. Muhammed Ali birbirine bir şey diyor ve dört üç yaşasın.
Allah Allah. Nasıl? Niye böyle oldu ama ya?
Ve bir karlı bir bölgede. Hayır, ne olur ne olur ya.
Çak çak çak. Baban kazandı. Çak.
Ya iki kere babam kazandı vallahi.
Birinci Zekai Akbaş. <laughs>
Tebrik edeceğim, sana madalya vereceğim.
Tamam, biter.
Oh. Evet sevgili izleyiciler. Çok güzel bir videoydu. <laughs>
Tebrik ediyorum Kaan Akbaş'ı.
Ben de seni tebrik ediyorum.
Çok güzel bir.
Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakmayı da unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.